Bugün hava çok güzel. Yerimize duramadık. Geçen sefer hiç balık alamadık. Bugün havayı güzel görünce buraya geldik. Bugün on dokuz Ocak. Şimdi balığın az olması nedeni şu olabilir. Artık hava soğudu ve sular soğumaya başladı. Balık diğerine kaçmış olabilir. Ama yine bugün biz burada şanslı deneyeceğiz. İnşallah bugün bir şeyler yapacağız. Şimdi ben yine üstteki iğneye, lüfer iğnesine zargana takıyorum. İkinci bölüme bu sefer sardalya. Sardalyayı yüz lokum dilimi haline getirdim. Bütün takmıyorum. Taze sardalya çünkü. Bağırsaklar akıyor. Ona da levrek iğnesi bin iki yüz elli üç A. Onu taktım. Alt kata bugün başka bir yem deniyorum. Bildiğimiz tavuk göğsü. Tavuk etinin göğsü. Küçük parça haline kestim. bin beş yüz yirmi yedi numaraya. Onu takıyorum. Yine açık büfe oldu. Bu tavuğu takmamın nedeni burada izmarit falan olabilir. Kırlangıç olabilir. Küçük. Kefal olabilir. Rastgele. Başlıyoruz. Şimdi ikinci takımı hazırlıyorum. Bugün sardalyalar taze. Taze sardalya olduğu zaman sardalyayı karnından yarıyoruz. Karnı yarıldı. Daha sonra Kıbrıs'ın ilk iğnesini, levrek iğnesini sardalyanın gözüne takıyorum. Daha sonra sardalyanın içini açarak kaburga haline bak ters çevirerek Kıbrıs'ı sarıyorum. Ve son iğneyi kuyruğa batırıyorum. Yalancı dümcük atıyorum. Ve hafifçe izliyorum. Şimdi bunu yapmamın nedeni şu. Sardalya içi gözüküyor. Kefal dişsiz bir balık olduğu için kefal yemleri emerek yiyor. Bu da tam bir kefal takımı. Sardalya ezilmiş halde. İğneler batık. Bunu da limonun içine atıyorum. Rastgele.
Benim en sevdiğim takım kadersiz. Çünkü bunun kaderi yok. Geçen gün de burada pisiyi kaçıran takım buydu. Pisi bundan kaçtı. Ama inşallah bugün beni utandıracak. Rastgele. Şimdi dönüş takımı hazırladım. Bu liman içinde pisi çıkabilir. Dere pisi. Çünkü dere pisinin ağzı küçük olduğu için iğneleri küçülttüm. En üst kata bin iki yüz elli üç A levrek iğnesinin beş numarası. Ona zargana taktım. Küçük parça zargana. İkinci kata dört yüz doksan altı kısa pala karbon iğne taktım. Çok avcı bir iğne karbon. Ona sardalyayı lokum haline getirdim. Onu taktım. En alt kata bu sefer bin beş yüz yirmi ikinin altı numarası. Ona tavuk eti taktım. Küçük balıklar için, yani kefal için, izmarit için. Şimdi dönüş takımı atıyorum liman içine. Çok güzel bir yere düştü. İnşallah bugün şansımız varsa balık alırız. Balık almasak da tekrar güzel bir hava alacağız. Evimize gideceğiz. Rastgele. Deniz çok sakin ama suyun üstü çok hareketli. Suyun üzerinde küçük gümüş balıkları çok zıplıyorlar. Yani burada levrek de olabilir. Lüfer girebilir. Çünkü daha önce biz buradan lüfer almıştık. Çok güzel kırlangıçlar aldık buradan. Pisi aldık, kalkan aldık. Tabi anlattıklarım iki üç yıl önceydi. En son takım yine benim kadersiz. Ondan bugün çok umutluyum. İnşallah o beni bugün utandıracak. Çünkü tam önünde küçük gümüş sürüleri geziyor. Suyun üstüne atlıyorlar. Bunlara yani başka balık koşturuyor olabilir. İnşallah bugün buradan balık alacağız. Şimdi ilk bu takımı atmıştım. Atalı yirmi yirmi beş dakika oldu herhalde. Yemlerin hiçbir tanesi yok. Yengeçler çok. Yine üst kata, en üst kata birinci takım iğneye zargana takıyorum. Fileto zargana. İkinci kata sardalya lokum dilimi haline getirdim. Onu takıyorum. Üçüncü takıma tekrar tavuk göğsü takıyorum. Aslında bu tavuk göğsü bizim yaz aylarında karagöze, ispariye kullandığımız bir yemdi ama bugün bunu deniyorum.
Bunu yine aynı yere atayım. Burası liman içi olduğu için çok yengeç yapıyor. Bol bol yengeçle doyuyoruz. Olsun. Spor yapmış oluyoruz. İlla balık gelmesi şart değil. Bu takımı da çektim. Buna da hiçbir şey kalmamış. Kıbrıs yapmıştım hamsiye. Tekrar yemi tazeliyorum. Bu takıma da baktım. Bu takımda hiçbir şey yok. Yine üst kata zargana fileto takıyorum. İkinci kata hamsi. İkiye böldüm. Gel kızım gel gel. Gel bana yem bırak gel. Bana yem bırakmayacak. İkinci kata tekrar hamsi takıyorum. En alt kata tekrar tavuk takıyorum. Şimdi bu takıma baktım. Bu takımda da yem kalmamış. Kıbrıs yapmıştım hamsi. Tekrar tazeliyorum. Yine aynı yere atacağım. Evet. Denizlerimizin temizliği. Bir adet poşet. Şimdi tekrar sardalyayı ikiye böldüm. İçi gözükür halde. İlk iğneyi gözünden takıyorum. Ters çevirerek etrafına doluyorum. En son yana, yalancı dübücük atıyorum. Yavaşça eziyorum.
Kadersiz. Yine bir şey yok. Yemlerin yarısı gitmiş. Tekrar hamsi takıyorum. Hafifçe eziyorum. Yine aynı yere atıyorum. Bugün hava çok güzel. Biraz dalga yapmaya başladı. Deniz hareketlendi. Şu an saat üç sıraları. Ama çok karabatak var limanın içinde. Geçen gün arkadaşlarla geldiğimiz zaman Kıbrıs yapmıştım sardalya. Bir tane karabatak çektim. Karabatağı kurtarıp denize saldık. Ya karabatak atlayabiliyor yemlere. Rastgele. Mecburen takılmasını da yukarıdan çekiyorum. Çünkü limanın içinde atık ağlar var. Ağlar takıma takılabiliyor. Bunda da bir şey yok. Üst katta zargana duruyor. Altta hamsi gitmiş. Sardalya gitmiş. Tazelemem lazım. Şimdi bu takıma üst katta zargana vardı. Onun yanına sırt sırta bir tane istavrit fileto taktım. Yani aynı iğneye hem zargana hem istavrit taktım. İkinci kata lokum dilimi sardalya taktım. En alt kata tavuk taktım. Çok karabatak var. İnşallah bir şeyler çıkar. Çıkmazsa şansımıza rastgele.
Don't play it no more. Don't play it no more.
Bugün burada gene balık yok. Bir tane yengeç buldum. Ölü yengeç. Herhalde ağa takılan birisi attı kenara. Güzel bir yengeç. Şimdi ben bunu götüreceğim. İş yerimde deniz köşeme asacağım.
Memories of days that I once knew. The days that I spent with you. Oh no, don't let it play. It fills my heart.
Takımlara birkaç defa baktık. Yemlerini tazeledik. Bir şey yok. Dediğim gibi sezon geçmiş olabilir. Çünkü bugün Ocak ayının ortası. Su soğudu. Balık derine gitmiş olabilir. Birkaç tane karabatak var. Ben kadersize bir bakayım.
You lie, you lie, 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 lie. Remember now, first date. You kissed me and you walked away. You were only seventeen. I never thought you'd act so mean, but baby, you told me you love it. You told me you care. You said I go with you, darling, almost anywhere. But darling, you know that.
Şey çekti. Yaka. Ceket yakası. Onu kenara bırakacağım. Biraz sonra çöpe atacağız bunları. Şimdi ben kadersiz yemini tekrar tazeliyorum. Hamsi taktım.
You told me you love it.
Rastgele.
You told me you care. You said I will go, you darling, almost anywhere.
Evet, misine gelmeye başladı. Bu takımda balık olabilir.
You know that. You know that you lied. You know that you lied. You know that you You lied, you lie, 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 lie. Don't play that song for me. It brings back memories, the days that I once knew, the days that I spent with you.
Bir tane pisi.
Oh no, don't let it play. It fills my heart with pain.
Çok lezzetli pisi. Güzel pisi. Ama ben bunu denize salacağım çünkü benim için yeterli büyüklüğü yok.
You told me you love it. You told me you care. You said I go with you, darling, almost anywhere. But darling, you know that. You know that you lied. You know that you lied. You know that you lied. You lied. You lied, lie, lie, lie. Oh, you know that you lied. Oh, that
Kadersizin kaderinde bugün yosun çekmek varmış. Ne yapalım, şansı böyle. Kadersizi tekrar yemledim. Akşam güneş batmak üzere. Manzara süper. Bugün bir tane küçük pisi aldık. Bunu saldık. Nasibimize. Balık olmasa bile temiz hava alıyoruz. Bol bol karabatakları seyrediyoruz. Martıları seyrediyoruz. Rastgele değil. Bu takım da oynuyor. Şimdi bu takımı zili çalmasa bile misina iki defa gerildi bırakıldı, gerildi bırakıldı. Bunda balık olabilir. İnşallah vardır. Maalesef boş. Yine üst kata zargana takıyorum. Fileto zargana. İkinci kata hamsi takıyorum kuyruğundan. Üçüncü kata tekrar tavuk takıyorum.
Hava kararmaya başladı. Bugün bir şey olmadı. Bir tane pisi. Zaten pisiyi de salmıştık. Artık sezon bitiyor. Bugün on dokuz Ocak. Bugün burada balık tutmasak bile en azından yine çok temiz bir hava aldık. Martıları seyrettik. Karabatakları seyrettik. Biraz çöp topladık. Şimdi çöpleri tekrar atacağız. Nohut yedik. Bisküvi yedik. Gazoz içtik. Güzel bir gün oldu. Artık takımı toplayıp eve gitme vakti geldi. Bugün nasibimiz bu kadar. İnşallah başka bir gün başka bir yerde. Başka balık yakalarken görüşmek üzere.
Don't play it no more. Don't play it no more. Don't play it no more. No, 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 no. Don't play that song for me. It brings back memories of days that I want.